Merhaba sevgili dostlar. Ee, herkese günaydın. Şimdi köye gideceğim. Mancar toplayacağım. Güzel bir e, mancar yemeği yapacağız inşallah. Hakikaten özledik. Kar yağdı. Bugün hava açık. Büyük ihtimal kar topluyor çünkü yarın sabahleyin veya işte gece yüksek kesimlere gene kar yağacak. Şimdi köye gidelim. Mancarlarımızı toplayalım. Eve getirelim. Akşam da inşallah yemeğini yaparız. Ee, eğer karın altından çıkartabilirsem tabii. Ne kadar kar köyde yağdığını bilmiyorum. Gidip bir kontrol edelim. Mancarlarımızı toplayalım. Bugünkü videomuz da bununla alakalı olsun.
Burada huğlu çıkar mı acaba? Evet. Düşmüş. İnşallah diplerinden huğlu çıkar da yeriz biraz. Eski günleri yad ederiz. Şimdiki çocuklar pek beğenmiyorlar ama böyle şeyleri. Evet sevgili dostlar, <laughs> mancar toplama işi tamamdır. Şimdi bu zamanki çocuklar pek bilmiyorlar. Bizim burada pazarlarda çok satılır. Böyle <clears throat> mancarların altlarında şöyle, bu tabii daha kalın oluyor. Fakat bulamadım. Yani bunlar daha yeni dikildi çünkü. Eski pek mancarlar yok elimde şeyde, tarlada, bostanda. Ama şöyle gösterecek kadar. Evet, şöyle koyalım. Tamam, yemeklik mancarımız çıktı. Harika. Bundan güzel bir haşlama, iç yağla harika olur. Ben onu değil de aslında şunu çekmek için şey yaptım. Bak şimdi. Bunu da pazarlarda falan bazen emanetçiler falan da satıyor. Balat'ta pazar günleri. Galiba cumartesi günleri de Kasımpaşa'da çıkartıyorlar pazar. Bizim burada buna huğlu deniyor.
Vallahi faydalarını pek bilmiyorum ama evet. Hmm. Bayıldım. Yani bu mancarın özü. Tam göbeği. Bak şöyle göstereyim. Şu dışındaki şey var ya, kabuk. Bu zaten lifli. Bu yenecek gibi değil. O lifi iyicene içindeki beyazlık, yani ısırılabilecek ve yenecek kısmı ortaya çıkana kadar bu şekilde şey yapıyoruz, kazıyoruz. Bunlar ne salata olur biliyor musun? Of. Aslında yapmıştım bir kere ama çocuklar beğenmedi. Ya bu çocukken alışmakla alakalı bir şey. Ben de mesela işkembe çorbasını sevmiyorum mesela. Çoğu insan seviyor. Alışmamışız küçükken. Bu hulu çocukluğumun, hani annem bazen bostanda böyle mancar toplarken bunu elimize tutuştururdu. Biz bunu kemirip dururduk. Ama harika. Çok özlemişim. Keşke bunun daha kalınları olsaydı. Ama yok. Aşağıda bir bostan daha var. Belki orada vardır da. Şimdilik ben toplayacağım şeyi topladım. Mancarı. Yemeklik yeter. Yarından sonra hava geliyor. Salı günü tekrar hava bozacak. dört beş gün daha kar var. Burada karlar biraz erimiş. Güzel. Bunu yemeye gerek yok. Evet. Herkese teşekkürler. Bu videoyu da böyle sonlandırabiliriz. Köyde hayat böyle. Biz biraz ilçede yaşıyoruz. Abana'da. Yani oradan burası bile çok uzak geliyor insana bazen. iki kilometrelik bir mesafe ama yani hakikaten e, yani köyde yaşamla şehirde yaşam, ilçede yaşam e, çok birbirinin zıttı. Yani ama ikisinin de ayrı ayrı tatları var, ayrı ayrı lezzetleri var. Şimdi gideyim bakayım şurada bir birkaç tane çay ağzında levreye rapal atmak istiyorum. Ondan sonrası Allah kerim. Hadi bakalım.